otuz yıldır böyle. Kürt çocukları, Kürt anneleri, Türkler, bizler, P K K, devlet, asker, P K K'nın neden çıktığını ve asıl amacının ne olduğunu bilmedik. otuz yıl savaştık, bilmedik. Ya P K K, Abdullah Öcalan, yanlışsam düzelt hoca, annesi Kürtçe bilmez. Bak, bunlar oradaki oligarşiye, yani İstanbul'daki Boğaz'daki baronların Güneydoğu şubelerine operasyon yaptı. İlk beş altı büyük eylem budur. Ne asker vardır ne polis vardır. P K K gidiyor ki orada isim vermiyorum. Bir tanesi şey işte Bucak aşiret. Onlara saldırıyor. Ne olması gerekiyor burada? Polisin genel güçlerin devreye girmesi gerekiyor. Askeri P K K'nın önüne dikiyoruz. Bütün problem bu. Bu emri kim verdi? Askerle P K K'yı karşı karşıya kim getirdi? Bu adamlar yani Marksist bir örgüt. Diyorlar ki biz burada eşitsizlik var, adalet ağalardan yana, oligarşi burada kanımızı emiyor, bunu değiştireceğiz. P K K Türklere karşı bir hareket olarak başlamadı. Önceden bunu söylesek taşa tutarlardı. Şimdi söyleyebiliyoruz. Ama olay budur. Devlet bunu analiz etmedi. İstihbarat bu işe bakmadı. Asker kafa yormadı. Operasyon, P K K operasyonu son üç yüz yıldır yediğimiz en büyük operasyon.
E, şimdi Gezi